Daha ne diyeyim de canım dostlarım oy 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 oy. Artık düzen tutmaz da sazımız bizim oy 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 oy. Gece gündüz yazsam deftere sığmaz oy oy oy. Yarıdan kesilmiş de kolumuz bizim oy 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 oy. Dertli çiftçilerin de yüzü soğuktur oy oy oy. Hain dost. Yıl perzi tutmuştan içi yanıktır oy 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 oy. Koyunu kuzusudan iki tavuktur oy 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 zalim. Bundan gayrı olmaz da malımız bizim oy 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 oy. Yazık köylüm oy oy oy. Benim bu işlere aklım ermiyor oy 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 oy. Fıkara derdini kimse sormuyor oy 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 oy. Zalim eller oy oy oy. Ağlar sürüsü selam vermiyor oy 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 oy. Eller eller oy oy. Mezarsız kalacaktan ölümüz bizim oy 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 oy. Hainler oy oy oy.
Zenginin sözünü haklı diyorlar oy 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 oy. Fukara söylese deli diyorlar oy oy. Oy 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 oy. Hak yiyenlere de helal diyorlar oy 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 oy. Gittikçe çoğalır da derdimiz bizim oy oy. Oy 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 kardeşim oy oy. Taksildar çıkmış da köyler gezer oy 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 oy. Elinde kamçısı da fakirin ezer oy oy. Oy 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 oy. Sultanın yorganı mezatta gezer oy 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 oy. Hasırdan serilir de çulumuz bizim oy oy. Oy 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 oy. Hasırdan serilir de çulumuz bizim oy oy. Oy oy yazık köylüme oy oy oy. Fakirim ben.